Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda burada bir oyun oynayabiliriz. Hangi oyunu oynasak? Roblox ya da diğer arkadaşlar. Roblox no. Hangisini oynasak? <coughs> Hangisi arkadaşlar bulamadım. Kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size bakmayın, gözleriniz kapatın. Şimdi gözlerinizi açın arkadaşlar. <coughs> Bunu oynayalım arkadaşlar. Son dakika dinozorlar ele geçirdi dünyayı. Haber bitti. Şaka şaka arkadaşlar. Çok sıkıcıyım. Aha, anladım. Hayvan. Ama <coughs> o korkuday mı? <coughs> Korkuday, korkuday. Ay, param yetmedi arkadaşlar. Eğer abone olursanız param çok yetecek. Abone olursanız yani. Abone olsanız bile link açarsanız ben hiçbir şey kullanmayı bilmiyorum. Tablet, telefon kullanmayı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bölüm şöyle başlıyor. Ben şurayı bitirdim. Bakın Amercan Park. Ama benim en sevdiğim canlılar var. Dinozor. Dur gidiyorsa arkadaşlar dinozor.
Dinozor. Dinozor Bey neredesin? Dinozorlar. Nesliniz tükendi de çünkü. Dino Park, Soçu. <coughs> Sanırım burada dinozor olacak arkadaşlar. Çıkarım su park oralardan. Burada bir sorun yok. Ay, diye olmuş her yer. <coughs> Şöyle uçuştuk. Dın dın dın. Dur arkadaşlar, komik bir kelime söyleyeceğim. Dın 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 dın. Selamun aleyküm. Yani böyle çok komik. Evet arkadaşlar, burada neydi? Lynx. Bunu bize pensiz bir dinozor anlatıyor bu. <coughs> Bu ne? Kırmızı panda, red panda. Arkadaşlar bizim ülkede kırmızı panda yaşıyor mu? Yorumlara yazın. Google Play'den bakın, yaşıyor mu yaşamıyor diye bakın. Ama onların sahte videoları var. Dinozor da yaşamıyor. Sahte videolar onlar. İnanmayın. Onlar sahte. Sahte yani. İzlemeyin o videoları. Yalan o videolar. Dinozor diye bir şey yok. Sadece soyunları tükendi. Değil mi arkadaşlar? <coughs> Acaba Red Panda yaşıyor mu bizim ülkede arkadaşlar? Yorumlara yazın. Google Play'den bakın diye söylüyorum. Cidden yaşıyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar o kadar ben YouTuber kafedeyim, şaka şaka evimde video çekiyorum. Yanımda abim var, video çekiyor. Aa, durun arkadaşlar. Bak şu fil kahverengi, gördünüz mü? Garip değil mi sizce arkadaşlar? <coughs> Cidden garip. Su bitti, ne yapıyor? Bu ne biçim bir bitti? Anlamadım. İşte çıkıyor, dönüyor, dönüyor. <coughs> Arkadaşlar ben bu parktan neler döndüğünü anlamadım. Video çekiyorum zaten. Videomuz bitti, görüşürüz.